Karşıki yüce dağlayır, acep bizim dağlayan molayı. Aksakallı beniyim babayım, Ömer derden alan molayı. Aksakallı beniyim babayım, Ömer derden alan molayı. Kabe'den gelir acılayır, yürekten çıkmaz acılayır. Evdeki çift tabayıcılayır, kardeş derden alan molayı. Evdeki çift tabayıcılayır, Ömer derden alan molayı. Aşağıdan gelen atlayır, yol üstünde biteyen otlayır. Kavum kardeş koç yiğitleyir, Ömer derden alan molayı. Kavum kardeş koç yiğitleyir, Ömer derden alan molayı. Sizin eller bizim eller, hasbaşada üzüm yeleyir. Adıma gül dalı derleyir.